Kati, Kati uyan artık, sabah oldu. Kalktım, kalktım. Hayvanlar, siz uyandınız mı? Şimdi kahvaltı yapacağız. Dişlerime ne oldu? Yanlış konuşuyorum. Ayna. Burnum, dişlerim ne oldu bana? Teyze, teyze iyi ki sen geldin. Ne oldu bana? Katicim, sen gerçek cadı olmuşsun. Burnun, dişlerin, büyük benlerin çıkmış. Ama ben böyle olmak istemiyorum. Ben güzel olmak istiyorum. Katicim, ağlama. Herkes böyle, biz de öyleyiz. Gerçek cadı oldun. Ben uçacağım, görüşürüz. Herkese anlatacağım gerçek cadı olduğunu. Grigendo, Grigendo, kitabım nerede? Herhalde onun içinden bir şey çıkar. Burada senin kitabın, burada. Buldum. Gene iyi ve güzel olmak için üç iyi şey yapmak gerekiyor. Kati Kati, ben düşünüyorum ki senin ormana ge- gitmen gerek. Kati Kati, çok teşekkür ederim. Ben buradan gidip aileme giderim ve bu da senin ilk iyi şeyin olacak. Görüşürüz. Ne güzel. Dişlerim düştü. Bu benim gerçek dişlerim. Yardım edin, yardım edin. Fare kavanına düştüm. Yardım edin. Bi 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 bi. Aa, bi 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 bi. Dokunma bana, dokunma. Çok korkuyorum senden. Korkma, korkma. Sana yardım edeceğim. Aa, gerçekten de beni kurtardı. Çok iyi bir cadıymış, çok iyi.
Oh, saçlarım da gitti. Yardım edin, yardım edin. Batıyorum, lütfen birisi yardım etsin. Korkma, ben sana yardım ederim. Korkuyorum ben senden, korkuyorum. Korkma. Oy oy, teşekkür ederim, teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Galiba güzelleşiyorum. Burnum da çıktı. Burnu. Ah, daha güzel oldum. Eskisi gibi. Ah, çok uçtum, yetti artık. Bakalım bugün ne günüymüş, ne yapalım? Dün Küçük Hayaletler Günü'ydü. Çok eğlenceliydi. <gasps> Bugün Cadılar Gecesi. Ne demek biliyor musun? Bu demek oluyor ki bugün bütün cadılar toplanıyor. Bana yeni kıyafetler lazım. Bugün bununla oldum. Yeter artık. Bununla da dün oldum. Bunu daha yılbaşında oldum. Bunu hiç sevmiyorum. Bana uymaz. Hiç şapka kalmadı. Büyük kullanmak lazım. Evet. Evet. Bakalım. Sen bana lazım olacaksın. Hmm. Şundan. Kati Kati bunu alıyor musun? Evet, alıyorum. İki kırmızı ilaç. Bir ve iki. Ve bunu alacağım. Bunu kazana koyacağımı zannettiniz. Hayır, bu sadece çikolata. Çikolata güzel. Şimdi biraz yeşil kum. Bitti. Aa, durun. Bir, bir tane de çiçek unuttuk. Masa, masam, kamasa. Şapka nerede? Şapka yok. Aa, burada. Hmm, şapka çok güzel. Ama makyaj eksik. Bu rengarenk topları içeceğim.
Nasılım? Güzel oldu mu? Hmm, güzel olmuşum. Galiba çok beğenecekler beni.
Kati, <laughs> ben geldim.
Aa, merhaba teyzeciğim.
Hmm, Kati, makyajın çok güzelmiş. Ben de böyle bir tane istiyorum.
Tabii ki de. Şimdi yaparız.
Hmm.
İç teyze, iç. Nasıl? Olmuş mu? Gel aynaya bak. <laughs> Ne güzel. Aa, bir ses duyuyorum. Minik cadı teyze geldi.
Evet, o geldi.
Hehe, ben iyi uçtum. Siz ne yapıyorsunuz? Makyaj mı? Ben de makyaj istiyorum.
Tamam, yaparız.
Sen de iç.
Ee, nasıl oldu mini cadı teyze? Beğendin mi? Bence öyle.
Ee, çok beğendim. Çok güzel olmuş. Burnum da pırıl pırıl parlıyor.
Biz galiba hazırız. Hadi parti başlasın. Woohoo! İşte bütün sihirlerim hazır.
Kati, sen tanıdığım en iyi cadısın.
Tabii ki en iyi cadı benim. Ha, o kadar da emin olma. Sen ne yapabilirsin ki? Ben cadılığın kitabını yazdım, kitabını. Sen kimsin? Ben Cadı Sabrina'yım. Cadı Sabrina mı? Hadi o zaman kozlarımızı paylaşalım. Bu kediyi köpeğe çevirebilirim. Nerede bu büyü? Nerede bu büyü? Ah.
Hah, işte burada. Ben bu pembe jöleyi kazanımın içine dökeceğim. Ve gizli toprak. Hadi karıştıralım. Asam, asam, kamasa. İşte kedi köpek oldu.
Ben de köpeği fare yaparım. İşte benim kazanım. Şimdi içine özel otlarımdan dökeceğim. Ve biraz da yeşil su. Savira, virava. Fare oldu.
Onunla baş edebilmem için bana özel kazan gerek. Çok güçlü bir büyü yapacağım. O yüzden bana mavi kristaller gerek.
Ne yapacaksın ki?
Heh, asistanımı domuza çevireceğim.
Hayır Kati yapma.
Artık çok geç. Asam, asam, kamasam. İşte domuz oldu.
Bu büyüyü geçmek için çok özel bir numaram var. Bu sandalyeyi pembe bir banka çevireceğim. Benim de özel asam var. Pabidi bibidi bup. İşte oldu.
Of, birbirimizi yenemiyoruz.
Belki güçlerimizi birleştirirsek o hiçbir cadının yapamadığı büyüyü yapabiliriz.
Zamanı geri almak mı? Aa, saat altıyı on beş geçiyor.
Hadi onu geriye alalım.
Kariba Boliba. Wow! Saati üç yapmışız. Artık güçlerimizi birleştirdik.
Bizi kimse tutamaz.